Merhabalar. Bugün elma alerjisini anlatmak istiyorum. Meyve alerjilerinin en sıkını biliyoruz. Şeftali alerjisiydi. İkincisi ise elma alerjisi. Elmanın da alerjisi mi olur demeyin. Oluyor. Hem de bazı durumlarda çok da sık oluyor. Peki elma alerjisi neden oluyor? Özellikle iki tane nedenden dolayı oluyor. Birincisi huş ağacı polenine karşı alerjisi olanlarda, İkincisi şeftaliye alerjisi olanlarda sıklıkla karşımıza çıkıyor. Şeftaliye alerjisi olanlarda çok ciddi belirtilere neden olabiliyor elma alerjisi. Onun için şeftali alerjisine bağlı olan elma alerjisi daha önemli. Peki huş ağacı polenine bağlı elma alerjisi neden oluyor? Çünkü huş ağacı poleni içinde, yani polen alerjisinin içinde bir molekül var ki o molekül elma alerjenleri arasında da var. Benzerlikten dolayı çapraz reaksiyon yapıyor. Ondan dolayı da özellikle huş ağacı polen alerjisi olanlarda sık oluyor ve özellikle Avrupa ülkelerinde huş ağacı çok fazla olduğu için oralarda daha fazla. Peki kimler risk altında? Özellikle huş ağacı polen alerjisi olanlarda ve bu polen alerjisine bağlı alerjik nezlesi, astımı olan ve şiddeti fazla olanlarda daha fazla. Ayrıca beraberinde elmayla alkol almışsanız veya elma yedikten sonra koşmuşsanız veya aç karnı tüketmişseniz o zaman elma alerjisi riskiniz daha fazla oluyor. Bunun dışında bazen de elma ile birlikte ağrı kesici almışsanız o da alerji riskini artırabiliyor. Sonuç olarak elma alerjisi bazı durumlarda fazla şekilde görülüyor. Özellikle de çoklu polen alerjisi olanlarda daha fazla olabiliyor. Bir de şeftali alerjisine bağlı olabiliyor. Şeftalinin içindeki bazı moleküllerin benzerliğinden dolayı da elma alerjisi de olabiliyor. Ve özellikle fırınlanmaya karşı dirençli olan bir alerjen vardır şeftalide ve onun benzerliğinden dolayı oluyor. Bu sebepten dolayı daha ciddi reaksiyonlara neden olabiliyor. Peki bu elma alerjisinin belirtileri neler? Elma alerjisinin belirtileri elma yedikten sonra dudağınızda kaşınma, kızarma, dilde dudakta şişme, boğazda karıncalanma gibi belirtiler olabilir. Ve genelde bu yedikten sonra 10-15 dakika içinde ortaya çıkıyor. Bir de elma yedikten sonra ciddi kurdeşen, tansiyon düşmesi, nefes sıkışması gibi ciddi belirtiler de ortaya çıkabiliyor. Tabii daha nadir. Peki elma alerjisinin sıklığı ne kadar? %5 civarında özellikle büyük kişilerde, yani yetişkin kişilerde oluyor. Çocuklarda daha az sıklıkta oluyor. Onun için genelde herkesin aklına şu soru geliyor. Elma, şeftali madem alerjik biz ek gıdaya başlarken neden bunları veriyoruz? Bebeklerde genelde bunların alerjileri çok nadirdir. Yetişkin yaşlarda daha fazladır.
Peki çocuklarda olmuyor mu? Çocuklarda da olabiliyor. Özellikle 1 yaşından büyük çocuklarda meyve alerjisi görülebilir. Polen alerjisiyle beraber olanları daha fazla görülüyor. Peki elma alerjisinin teşhisi nasıl konuluyor? Özellikle elma alerjisinin belirtileri varsa ne yapıyoruz? Deriden prik testi yapıyoruz. Veya elmanın kendisinden alerji testi, yine prik testi yapılabiliyor. Kendisinden yapılan testlerin duyarlılığı daha fazla ama yine de kendisinden de yapsak, solüsyonlarla da yapsak genelde deri testinin duyarlılığı biraz düşük oluyor. Kandan yapılan testler de bazen düşük olabiliyor ama bunların bileşenlerine bakılarak yapılan alerji testleri daha duyarlı olabiliyor, daha hassas olabiliyor. Bazen de temasa bağlı alerji varsa yama testi yapmak gerekiyor. Yama testiyle ortaya çıkarılabiliyor. Bazen de elma alerjileri bağırsakta tepki verebilir. Bağırsak tepkisi olanlar genelde nadir oluyor ama bunlar teste çıkmayabilir. Alerji testinde çıktı hassasiyet, illaki alerjisi olacak diye düşünmeyin. Burada hassasiyet vardır. Yediğiniz zaman problem oluyorsa alerji var demektir. İllaki hassasiyet her zaman alerji anlamına gelmez. Bunu da unutmayalım. Peki elmaya karşı testlerde bir şey çıkmadı ama elma yediğimiz zaman problem oluyor. Olabilir. Çünkü elmaya karşı hassasiyet olmayanlarda non-IgE dediğimiz başka mekanizmalarla da reaksiyonlar olabilir. Biz testlerde sadece kandan veya ciltten yapılan testlerde sadece biz immünoglobulin E'ye bağlı olanlarını ortaya çıkarıyoruz. Yama testiyle tip 4 mekanizmayı ortaya çıkarıyoruz ama daha farklı mekanizmalar da var. Bunlar ortaya çıkmayabilir. Bunlar da deneme yanılmayla belli oluyor. Onun için sadece bir test her şey demek değildir. Bunu değerlendiren doktor daha önemlidir. Özellikle çocuk alerji uzmanlarınca değerlendirilmesi çok önemli. Çocuk alerji uzmanları bunların eğitimini alan uzmanlardır. Peki teşhisi ne yapıyoruz? Belirtilerle, çıkan sonuçlarla değerlendiriyoruz. Test sonuçlarında eğer hafif pozitif varsa deneme yapıyoruz. Denemede reaksiyon varsa teşhis koyuyoruz. Bunun dışında tedavide ne yapıyoruz? Tedavide elma içeren besinleri kullanmamamız lazım. Elmayı da kullanmamamız lazım. Bunların bileşenlerine bakarak eğer fırınlanmaya karşı hassas bölümüne hassasiyetimiz varsa kabuğunu soyalım, dilimleyelim. Fırında veya mikrodalgada 240 derecede 5 dakika tutalım. O zaman tüketmeniz daha kolay olacaktır. Reaksiyon yapmayacaktır. Çünkü fırınlanmaya karşı duyarlıdır etinde olan alerjenler. Kabuğundaki alerjenler dirençlidir. Özellikle fırınlanmaya dirençli alerjenler varsa o zaman dikkatli olmak lazım. Doktorunuza danışmanız gerekiyor. Peki tedavide ne veriyoruz? Eğer kaşıntılı kızarıklıklar varsa antihistaminikler verebiliriz. Ciddi alerjik reaksiyonlar varsa, tansiyon düşmesi, nefes daralması gibi belirtiler olmuşsa, özellikle şeftaliye bağlı alerji olmuşsa, şeftalinin çapraz reaksiyonuna bağlı bir alerjik reaksiyon gelişmişse daha öncesinde adrenalin otoenjektörü her zaman yanımızda olacak. Adrenalin otoenjektörü Hemen belirtiler olur olmaz enjektörle hemen bacağının yan tarafına enjekte edilmeli ve yatar pozisyonda uygulama yapılmalı. Daha sonra da ambulans çağrılmalıdır. Bunun dışında aşı tedavileri faydalı olur mu? Özellikle kuş ağacına karşı alerjiden dolayı gelişenlerde deneme yapılabilir. Bazı çalışmalarda faydalı bulunuyor, bazılarında faydasız bulunuyor. Onun için denemek gerekiyor. Vakadan vakaya değişiyor. Sonuç olarak elma alerjisi dedik, nerelere geldik? Elmanın tabii antioksidan özelliği var, C vitamini, B vitamini faydası var, birçok faydası var. Ama işte alerjik reaksiyonlara da neden olma riski de var. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu konuyla alakalı sorularınız varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Alerjiden uzak, sağlıklı günler diliyorum.